Yazılım yaparken karşılaştığım hataların çözümlerini sizlere paylaşmaya devam ediyorum. Bu bölümde böyle bir hata ile karşılaştım az önce. Neden? Çünkü ben bir tane arkadaşlık sitesi nasıl yapılır isimli bir eğitim videosu çekiyorum. Bunun ön kayıtlarını da açıklamaya koyarım. Tıklayıp oradan bakabilirsiniz. Nasıl bir şey olacağını oradan görebilirsiniz. Burada böyle bir şey yaptım. Şimdi veri tabanına bağlıyorum diyecektim. Bir baktım bende böyle bir hata çıktı. Dedim bunu nasıl çözeceğim? İşte bunu çözebilmek için de internetten hummalı bir şekilde araştırdım ama hiçbir şekilde çözümünü bulamadım. Ta ki bir tane güzel İngilizce bir kanalda bunun çözümünü anlatmışlar. Onu Türkçe olarak ben de çevireceğim. Şimdi böyle bir hata ile karşılaştığınızda yapmanız gereken iki şey var. Bir, portları değiştirmek. İki, birazdan söyleyeceğim tekniği yapmak. Ama öncelikle portları değiştirmekle başlayalım. Çünkü bazılarında portları değişince çalışıyor. Bunun için XAMPP'e gidiyorum ve diyorum ki MySQL'den start ettikten sonra burada config var. Config'e tıklıyorum. MyIni diyorum. MyIni'den portlarımın 3306 olmasını sağlıyorum. Bazılarında 3308 olduğunu gördüm. Ama ben de 3306 şeklinde yer alıyor. Ben bunun aynısını yaptım. Şimdi benim portumun ne? 3306. Şimdi ne yapacağım? Yukarıya gidiyorum. Apache'den config tuşuna tıklayıp PHP ini'yi açtığımda oradan da default port yazıyorum. Mevcut portuma git. Ve bunu da aynı myini'de yaptığım gibi 3306 yazıyorum. İkisi aynı olacak. Farklı olunca bu hata çıkabiliyormuş. Bunu yaptım ama hatam düzelmedi. Çözümü neydi? Çözümü şuymuş. Şimdi XAMPP'e gidiyorsunuz. XAMPP'in klasörünü açıyorsunuz. Buradan MySQL klasörünü açıyorsunuz. Buradan data klasörünü açıyorsunuz. Ve burada sizin MySQL datalarınız var. Bende uzunca bir data vardı. Ne olur ne olmaz şimdi silerim başım ağrır falan diye bir tane dosya açtım, klasör açtım. 000 deneme 000 diye. Ne varsa aldım bunları, sürükledim, bunun içine koydum. Yani burada demek istiyor ki şunları sil. Şu alttaki şu dosyalar var ya, bunları sil diyor. Ondan sonra gideceksin, durduracaksın sistemleri. Sonra bir daha açacaksın. Ama ben şunun uyarısını söyleyeyim. Direkt silmeyin siz. Benim yaptığım gibi bir klasör açın. Bu dosyaları alın, o klasörün içerisine sürükleyin. Çünkü bozulursa falan geri alabilme şansınız olabilir. Bunu yaptıktan sonra sayfayı yenilediğinizde veri tabanlarınız da silinmeden sistem açılıyor. Bu kadar basit aslında. Yine öğrendiğim bir şeyi sizlerle paylaştım. Daha fazla öğrendiğim şeyleri paylaşmamı istiyorsanız ve paylaştığımda haberiniz olmasını istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz. Umarım hatasız bir şekilde çözerim. Hata aldıkça bir şeyler paylaşıyoruz bakalım.